Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam zamanında ve tam kıvamında harika bir elmalı kurabiye tarifiyle geldim. Görüntüsüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden kıyır kıyır harika bir lezzet oldu. Misafir sofralarını, gün sofralarını süsleyecek harika bir lezzet. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Öncelikle kurabiyelerimin iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Ben bu tarifim için toplamda 3 adet büyük boy elma kullandım. Elmalarımı güzelce rendeledim. Üzerine dolu dolu 3 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Elmalarım suyunu salıp tekrar çekinceye kadar güzelce kavuruyorum. Pişmiş olan elmalarımın üzerine dolu dolu bir çay kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Tekrardan şöyle bir güzelce karıştırıyorum ve bir kenara alıp soğumaya bırakıyorum. İç harcım soğarken ben de kurabiyemin hamurunu hazırlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine eritmiş olduğum bir su bardağı tereyağımı alıyorum. Üzerine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurtamı ekliyorum. 2 yemek kaşığı nişasta kullandım. Mısır nişastası, buğday nişastası fark etmez. Bir tatlı kaşığı kadar sıkmış olduğum limon suyumu da ekliyorum. Ben bu tarifim için 1 yemek kaşığı yoğurt kullandım. Bir paket vanilya ve bir çay kaşığı kabartma tozumu da ekledikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Gerçekten rengi, dokusu, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Dolu dolu bir tepsi elmalı kurabiye elde ettik. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla kurabiyeler elde edebilirsiniz. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine 3 su bardağı unumu ekliyorum. 3 su bardağı unumdan 2 yemek kaşığı kadar ayırdım. Hamurum koyulaşana kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Koyulaşan hamuruma kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Kurabiye hamurunu çok fazla yoğurmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir hamur toparlanana kadar yoğurmanız yeterli.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Evet, yoğurmuş olduğum hamurumu hiç bekletme yapmadan böyle büyük bir beze haline getirdim. Fırın kağıdımın arasına böyle koyuyorum. Öncelikle elimle, sonra da merdane ile şöyle 1 santim kalınlığına gelene kadar güzelce açıyorum. Hamurumu açarken her tarafının eşit kalınlıkta olmasına dikkat ediyorum. Evet, güzelce açmış olduğum hamurumun üzerindeki yağlı fırın kağıdını kaldırıyorum. Ve ben bu şekilde bir aparat kullandım. Siz dilerseniz çay bardağı ya da su bardağının ağzıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Böyle bir aparat yardımıyla yuvarlaklar çıkartıp tepsime yerleştiriyorum. Kalan hamurumu tekrardan bezeleyip tekrardan aynı işleme devam edeceğim. Fırın tepsimiz dolana kadar bu şekilde yapacağız. Kalan hamuru da üzerinin süslemesi için kullanacağız. Evet, bu şekilde tepsime yerleştirdim hamurlarımı. Kalan hamurlarımı yine beze haline getirdim. Bu şekilde fırın kağıdından yardım alarak tekrardan açıyorum. Ve açmış olduğum hamurumu bir rulet yardımıyla ince şeritler halinde kesiyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bu şekilde şeritlerimi hazırladım. Ve yapmış olduğum yuvarlak hamurlarımın içerisine soğumuş olan elmalarımdan birer tatlı kaşığı olacak şekilde yerleştiriyorum. Gerçekten tadı, dokusu, kıvamı muhteşem oldu. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Ben bugün kurabiyelerimi bu şekilde şekillendirdim. Bu kurabiye hamurundan dilediğiniz elmalı kurabiye yapabilirsiniz. Gerçekten tam tutan ölçülü bir tarif. Evet, elmalarımı yerleştirmiş olduğum kurabiyelerin üzerine ince ince kesmiş olduğum şeritlerimi çapraz olacak şekilde yerleştiriyorum. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde süslüyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ve destekleriniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, hazırlamış olduğum kurabiyemi 200 derece önceden ısıtmış olduğum fırınıma gönderdim. Benim kurabiyelerim 15 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Ilımış olan kurabiyelerimle pudra şekerini buluşturuyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı muhteşem oldu. Gün sofralarına özel günler süsleyecek harika bir lezzet. Kurabiyelerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi soğuyan kurabiyeleri kaliteli bir saklama kabında saklayıp birkaç güne kadar tüketebilirsiniz. Siz kurabiyelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.